Hakkında soruşturma açıldığını duyduğu anda Çiğdem Hanım yurt dışından geldi. Soruşturma var. Hakkımda dava açılıyor. Ben de gidip çıkacağım çünkü hiçbir suçum yok diye. Fakat yurt dışına kaçma şüphesi var diye tutuklanıyor. Böyle bir adalet anlayışını dünyanın hiçbir demokrasisinde göremezsiniz. Hakkında soruşturma var, geliyorum aklanacağım diyor. Niye kaçayım ben? Zaten yurt dışındayım. Ama geliyor buraya yargıç, hayır sen kaçabilirsin diye tutukluyor. Bunu anlamak mümkün değil. Böyle bir kararın alınabilmesi için yukarıdan yargıca bir talimatın verilmesi ve o talimatın gereğinin de yargıç tarafından yerine getirilmesi gibi bir sonucu ortaya çıkarıyor. Yanlış olan da bu zaten. Demokraside yasama, yargı ve yürütmenin bağımsız olması lazım. Biri birini denetlemesi lazım. Ama şimdi güçler ayrılığı yok. Güçler birliği var. Bir kişi emrediyor, hakim ona uyuyor. Bir kişi emrediyor, yasama organı ona uyuyor. Bu demokrasiler açısından son derece tehlikeli bir tablo. Evet, Türkiye'nin bu tablodan çıkması lazım. Türkiye bu tablonun içinde kaldığı sürece demokrasi olmayacaktır. İnsanlar geleceğe güvenle bakamayacaklardır. Pek çok sorunu hep birlikte yaşayacağız. İnsanlar düşüncelerini özgürce ifade edemeyeceklerdir. Televizyonlar, radyolar, <clears throat> gazeteler, internet siteleri bağımsız yayın yapamayacaklardır. Dolayısıyla daha karamsar bir tablo ortaya çıkacaktır. Bütün arzumuz ve bütün dileğimiz adaletin bu ülkeye tekrar yeniden gelmesi, adaletin yeniden inşa edilmesi, insanların huzur içinde evlerine gitmeleri, karınlarını doyurmaları, geleceğe güvenle bakabilmeleri, bir haksızlık olduğu zaman da haksızlık karşısında rahatlıkla düşüncelerini ifade edebilmeleri. Öyle bir toplum haline geldik ki, daha doğrusu toplumu öyle bir noktaya taşıdılar ki, var olan haksızlığa karşı sesini çıkarmayan bir toplum yaratmak istiyorlar. Bu son derece tehlikelidir ve demokrasi açısından, açısından da aynı tehlikenin e, e, gündemde olduğunu da yeniden ifade etmek isterim. Arzumuz yargının hiçbir etki altında kalmadan ve yargıçların da vicdani kanaatleri ve hukukun üstünlüğü ilkesine uyarak karar vermelerini e, düşünmektir. Benim en büyük arzum bu. Eğer bu arzumuzu e, Türkiye'de gerçekleştirebilirsek e, gerçek anlamda demokrasi inşa etme konusunda yol almış olacağız. E, ben içeride kalan, haksız yere tutuklanan, gözaltına alınan e, kim olursa olsun onların yanında olmaya, ben ve arkadaşlarım onların yanında olmaya e, devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sayın Genel Başkan, Pazar günü İstanbul'da bir kongre yapılacak. Katılacak mısınız kongreye yoksa bir temenniniz var mıdır?
Çok teşekkürler arkadaşlar. Yok arkadaşlar.
Efendim bir tweetiniz de var yaklaşık bir saat öncesinde düşen SİHA ile alakalı.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Onunla
Teşekkür.